Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Vergi incelemesi sayısı arttı. iki yüz otuz altı bin yedi yüz doksan yedi mükellef denetlendi. Vergi Denetim Kurulu, yaptığı incelemeler sonucunda altmış bin iki yüz kırk iki mükellefin ödemesi gereken vergiyi eksik beyan ettiğini belirledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı, vergi denetimleri ve tahsilatlarını artırmaya yönelik politika yürütüyor. Bakanlığı bağlı Vergi Denetim Kurulu, geçen yıl incelediği altmış bin iki yüz kırk iki mükellefin, farklı vergi türlerinde kırk yedi milyar kırk yedi milyon yetmiş beş bin yedi yüz yirmi bir liralık vergi matrahını eksik beyan ettiğini belirledi. Bakanlık verilerine göre, V D K tarafından gerçekleştirilen vergi incelemesi sayısı geçen yıl, bir önceki yıla göre yüzde seksen dört virgül dört artarak iki yüz otuz altı bin yedi yüz doksan yedi A çıktı. Ekiplerin, belirli vergi türleri ya da vergileme dönemlerine ilişkin gerçekleştirdiği sınırlı inceleme sayısı yüz doksan beş bin yedi yüz doksan dokuz oldu. İncelemelerin kırk bin dokuz yüz doksan sekiz ini ise birden fazla vergi dönemi ve çok sayıda vergi türüne ilişkin yürütülen tam inceleme işlemleri oluşturdu. Bu dönemde incelenen mükellefler için tarhı istenilen vergi tutarı, vergi alacağı on yedi milyar dört yüz elli iki milyon dört yüz yetmiş beş bin beş yüz on üç lira, kesilmesi önerilen ceza tutarı ise otuz yedi milyar iki yüz yirmi milyon yüz elli altı bin beş yüz yetmiş yedi lira hesaplandı. Vergi türleri itibarıyla en fazla matrah farkı katma değer vergisinde tespit edilirken, bu vergi türündeki matrah farkı on sekiz milyar lirayı aştı. Kurumlar vergisinde yedi virgül dört milyar lira, geçici kurumlar vergisinde altı virgül dokuz milyar lira ve damga vergisinde beş milyar liralık matrah farkı hesaplandı. İncelemeler neticesinde tarhı istenilen on yedi virgül dört milyar liralık vergi tutarının yüzde altmış yedi, ikisini katma değer vergisi, yüzde on, dokuz unu kurumlar vergisi, yüzde sekiz, beş ini Ö T V ve yüzde yedi, dokuz unu geçici kurumlar vergisi oluşturdu.